söylüyor diyor. Yani Allah sizin içinizden ilim ehli olanları derecelerle yükseltir diyor. Şimdi burada derecelerle yükselme değerli kardeşlerim iki şekilde gerçekleşiyor. Birincisi kişinin dünyada bu derecelerle yükselmesi, İkincisi ise kişinin kıyamet günü derecelerle yükselmesidir. Kişinin dünyadaki yükselişi Şeyh Hüseyin Rahimahullah'ın ifade ettiği gibi kişi ilim talep eder veyahut dinden herhangi bir cüzü bilir, onu insanlara tebliğ eder ve anlattığı şeyin vesilesiyle insanlar onun davetini kabul eder. Ve onun daveti insanlara ulaşır. Bu kişinin dünyadaki yükselmesidir. Ahiretteki yükselmesi ise Allahu Azze ve Celle'nin kimseye vermediği mükafatı ilim ehline vermiş olmasıdır. Burada değerli kardeşlerim, Sahih Müslim'de gelen bir hadis-i şerifte Ömer radıyallahu anhu ashabtan birisiyle karşılaşıyor. Ona diyor ki bulunduğunuz mevkiye vali olarak, memur olarak kime atadınız diyor. O da memur olarak atadığı kişinin ismini zikrediyor. Ömer radıyallahu anhu diyor ki sen insanların başına azatlı bir köleyi mi atadın diyor. Ömer'in muhatabı da diyor ki ya emir el müminin, o bizim aramızda Kur'an'ı okuyan, onu ezberleyen ve onunla amel eden kişidir diyor. Şimdi düşünün, azatlı bir köle ilim etmiş, amel etmiş, Allahu Azze ve Celle onu insanları idare edecek bir konuma getirmiş. Mesela Bilal radıyallahu anhu'yu düşünün, Habeşli bir köle. Bir dönem müşriklerin kölesi. Ama Kur'an'ı öyle bir iman ediyor ki, Kur'an'la öyle bir amel ediyor ki, Allahu Azze ve Celle onu en sevdiği kulunun en sevdiği amelinde amele çağrıcı davetçi olarak onu atıyor. Yani Bilal gibi bir köle, insanların en şereflisi olan Allah Resulü'nün yanından ayrılmayan bir müezzin haline geliyor. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yeda'u bihi âkharin. Allahu Azze ve Celle bu kitapla bir kavmi yücelttiği gibi bazı toplulukları da alçaltır diyor. Şimdi değerli kardeşlerim, bizim karşımızda Allah ve Resulünün haber verdiği, yaşamış, amel etmiş, yapmış olduğu amellerden dolayı dünyada yükselmiş, karanlıklardan aydınlığa çıkmış bir topluluk var. Sahabelere baktığınız zaman her türlü zilletin içindeydiler cahiliyede. Adam öldürme var, Kan davası. Zinanın her çeşidi var. Faizin her çeşidi var. Zengin olan fakiri, güçlü olan güçsüzü eziyor. Allahu Azze ve Celle bu kitaba bir hidayet, aydınlık kaynağı olarak onlara bir kitap indiriyor. Dikkat ederseniz sahabenin yükselişi onların kitaba mücerreden imanıyla gündeme gelmiyor. Kendilerine emrolunan şeyleri amele döküyorlar ve Allahu Azze ve Celle o topluluğu yükseltiyor. Aynen Ömer radıyallahu anh'un ifade ettiği gibi bizler İslam'dan önce zelil bir topluluktuk. Allahu Azze ve Celle bizi İslam ile izzetlendirdi diyor. Yalnız ifadenin, yani bu cümlenin devamındaki cümle en az ilk kısmı kadar önemli. Ömer radıyallahu anhu diyor ki eğer biz İslam'dan başka bir yerde izzet ararsak Allah bizi tekrar geçmişe döndürür diyor. Yani zillete döndürür diyor. Demek ki değerli kardeşlerim, Kur'an ile yükselmek, ilmin kişiye fayda vermesi, Allahu Azze ve Celle'nin ilim edenleri derecelerle yükseltmesi ancak kişinin amel etmesiyle mümkün oluyor. Amelden soyutlanmış bir ilim Allah katında sahibi için sadece bela olarak zikrediliyor. Amelden soyutlanmış bir ilim Allah katında sahibi için sadece bela olarak haber veriliyor.